Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, muhteşem karelerini bir araya getirip sizler için yepyeni video hazırladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp yepyeni paylaşımları, yepyeni görüntüleri sizlerle bölüşmemi istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.